Spor haberleri. Futbol. Kerem Aktürkoğlu maç sonu bombaladı, "Çok sallamak istemiyorum ama." Boey'in hareketi sonrası paylaştı. Kulüpler Dünya Kupası C grubunun son maçında Benfica ile Bayern karşı karşıya geldi. Milli futbolcularımız Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün formasını giydiği Portekiz ekibi sahadan tek gollü galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçla grubu lider tamamlayan Lech ve öğrencileri, adını üst tura yazdırdı, Chelsea ile eşleşti. Sosyal medyadayı salladı. Karşılaşmada Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü de süre alırken, Kerem ile Galatasaray'dan eski takım arkadaşı Sacha Boey arasında yaşanan bir görüntü sosyal medyada çok konuşulmuştu. Son dönemde adı Galatasaray'la yeniden anılmaya başlayan Boey, karşılaşmanın 62 dakikasında sakatlandı. Uzun süre sakatlıktan muzdarip olan Fransız oyuncunun sakatlığı sonrası yayına koşan ilk isimlerden biri de Kerem Aktürkoğlu oldu. Dördüncü ancak bu anlarda Kerem'in desteğine karşılık vermeyen Boey'in tepkisi sosyal medyada gündem olurken, karşılaşmanın ardından milli sporcumuz paylaşım geldi. Maç sonu paylaşım. Aktürkoğlu, karşılaşmanın sonunda Instagram hesabından Boey ile bir araya geldiğini "Seni tekrar görmek güzel kardeşim" notuyla paylaştı. Öte yandan Aktürkoğlu maçın ardından TRT Spor'da açıklamalarda bulundu. Kerem Aktürkoğlu'nun sözleri şu şekilde: "Bu şartlarda oynamak zor, evet zaten amacımız buydu, bu maçın önemini de biliyorduk, zor bir maç oldu çünkü bu saatte oynamak Amerika'da şu anki hava şartlarında çok zor, biz de bunu güzel kullandığımızı düşünüyorum. İlk yarı biraz daha baskılı oynadık, ikinci yarı biraz daha defansif oynamaya çalıştık ama her şey sonuçta çok güzel oldu. Gruptan lider çıktık, mutluyuz, umarım diğer turlarda da güzel bir performans sergileriz. Yorucu bir sezon oluyor valla, bu sezon çok zorlu geçti gerçekten, hem uzun hem de zorlu bir sezon oldu. Tam olarak maç sayısından emin değilim ama 60 küsür maç oynadığımı düşünüyorum. Buraya gelmeden evvel de hocamızla konuşmuştuk zaten, Orkun için de aynısı geçerli, sizi biraz daha idareli kullanmak istiyorum demişti çünkü sakatlıktan korktuğunu söyledi. Biz de bu konuda hocamızla aynı fikirdeyiz çünkü biraz gerçekten yorucu bir sezon oluyor artık, vücudumuz biraz daha dinlenme moduna geçiyor ve tatil süremiz de kısa olacak, bizim gibi diğer arkadaşlarımız da deniz aşırı yol yaptılar, milli takımlar vesaire. Bu süreçte herkesi böyle idareli kullanacağını söylemişti. Biz de bu konuda hemfikiriz. Kendimi şu an diri tutmaya çalışıyorum. Bir an önce bu sezonu kazasız belasız bitirmek istiyorum. Tabii ki bu başarılarla bitirmek istiyorum.
Çünkü ligi ve kupayı çok talihsiz bir şekilde elimizdeki fırsatları değerlendiremedik ama en azından burada güzel başarı elde edelim, taraftarımıza güzel de olsa bir armağan hediye etmek istiyoruz. Çok sallamak istemiyorum, burası yani çok sallamak istemiyorum açıkçası ama hem hava şartları hem de zemin şartları bizim Avrupa'da genellikle oynadığımız hem saatlerde hem de zeminler değil, bunun zorluğunu herkes çekiyordur ama tabii ki bahane üretecek halimiz yok ama gerçekten bizi hava şartları zeminden ziyade hava şartları çok zorluyor. Çünkü Avrupa'da izlenebilmesi için biraz daha erken yapıyoruz. Bugün galiba 40 dereceye yakındı oynadığımız saat, çok zordu gerçekten. Umarım diğer maçlar daha geç olur, biz de daha rahat daha güzel bir vakit oynayabiliriz. Biliyorum onlar için geç saatlerde oluyor ama biz de elimizden geldiğince ülkemizi Arda olsun, Kenan olsun, Hakan abi olsun, Deniz olsun biz de Orkun'la güzel bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz ülkemizi. İnşallah güzel bir şekilde temsil ederiz, onlar da bizden desteklerini esirgemezler inşallah.